Merhaba canlar, kaldığımız yerden devam edelim. Elif'in yaşının 3 katının 4 eksi 26'dan küçüktür ifadesi basit bir eşitsizlik sorusuydu arkadaşlar. Eşitsizlikler konu anlatımı içerisinde vurguladık bunu. Hem de çok üzerinde durmuştuk. Dikkat edin diye. Bakın 3 katının 4 eksi böyle yazılıyordu. 26'dan da küçük diyorsa bu şekilde gösterebiliyor olmanız lazımdı. Bunu yine vurguladık. Bakın arkadaşlar bu soru, bak bu soru kalıbının aynısı ya, resmen aynısını çözdük arkadaşlar. Üçgenin temel elemanlarıyla ikizkenar üçgenin özellikleri isimli konu anlatım videosu çektim ya, özellikle ikizkenar ayrı çekmiştim. Burada eğer birbirlerine eşitse arkadaşlar kenar ortayla aynı olacağını söyleyebiliyorduk değil mi? Oradan rahatlıkla burasının 6, burasının 6 birim olduğunu biliyoruz. O zaman AF diyebilmemiz lazımdı. Geçelim şimdi. X kare artı ax artı 64 ifadesi tam kare bir ifadeymiş değil mi? Bak nerelerde bahsettik. Cebirsel ifadeler, günün sorusu. Genel denemede vurguladım. Genel tekrarda ve özdeşliklerden yararlanma videolarında bundan özellikle vurguladım. Bunu kökün içerisine alıyorduk. Bunu kökün içerisine alıyorduk. Bu çıktı x, bu çıktı 8. X'in katsayısı neydi? 1 değil mi? 1 ile 8'i çarp 2 katını al. A'yı 16 olarak bulabilirdik. Bu tarz soru da arkadaşlar alttaki günün özel sorusu ve açı kenar bağıntıları ile ilgili ve daha önce çıkmış sorularla ilgili çözdüğüm videolarda da gördük bunu. Buradaki büyük açının karşısında bu kenar var. Buradaki şu açıyı hesaplayacak olursak arkadaşlar buradan ne yapıyor? 68 çıkıyor. Buradaki 68'in karşısında da AB olduğundan dolayı en uzun kenarı AB'dir diye söyleyebilmeniz lazımdı arkadaşlar. Tamam. Çözüm videolarına devam edeceğiz.